İnşallah birlikte yapmayı Mevlam bizlere nasip etsin. Ben her ikisine de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu başladıkları hayırlı işin sonucuna ermesini, bir ömür boyu mutlu olmalarını, kuracakları yuvalarda saygı, sevgiyle birbirlerini hiç incitmeden inşallah vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetişme, yetiştirmeyi Rabbim onlara nasip etsin. Aile kurumu gerçekten önemli. Aile kurumunu yaşatmak, karşılıklı saygıyla, sevgiyle, birbirimizi incitmeden, kırmadan bu yuvayı, bu aileyi bir ömür boyu taşımak gerçekten önemli. İnşallah bu yuvamızda böyle olur. Rabbimizden bunu niyaz ediyoruz. Onlara hayat boyu mutluluklar diliyoruz. Her iki aileye de, Keskin ve Aktaş ailelerine de tebrik ediyoruz. Sözümüz hayırlı olsun. İnşallah devamında Mevlam en güzel şekilde getirsin diyoruz ve söz yüzüklerini takıyoruz. Sağ olun, var olun.
Makas kesiyor mu efendim? Sayın Vekilim. Makasa bir bakalım kesiyor mu acaba? Keskin ve Aktaş aileler. Kesiyor mu makas bakalım? Pek kesiyor. Deneyelim bakalım inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun, Allah mesut etsin.